Selamlar. Beşiktaş'tan kargo geldi. Tabii ki Beşiktaş'tan kargo gelirse şöyle formamızı giyeriz. Kargomuzu öyle açarız. Bakalım bu defa ne çıkacak? Şöyle şuradan da açalım. Görelim. Bismillah. Ay ağlayacağım. <laughs> Vallahi ağlayacağım ya. Biz Beşiktaşlılar iflah olmaz, çılgın aşıklar. Biliyorsunuz yani bu aralar iyi gitmiyoruz ama yensek de yenilsek de çok seviyoruz, çok aşığız. Bırakamıyoruz bir türlü. Açamadım. Ay. Ya nasıl sevmeyeyim be? Ya nasıl sevmeyeyim be? Ay çok seviyoruz Beşiktaş'ı. Tabii ki de çok seviyoruz. İkinci plaketimiz bu da. Biz çılgın aşıklar, Beşiktaş aşıkları. Şöyle yazıyor. Sayın Emine ERSOY, dergimizin çoklu abonelik kampanyasına katılmak suretiyle sosyal sorumluluk anlamında verdiğiniz katkıdan dolayı teşekkür eder. Siyah beyaz renkler altında yeni projelerde bir araya gelmek dileğiyle bundan sonraki yaşamınızda da başarılar dilerim. Seni seviyorum Beşiktaş. Çok seviyorum ve sosyal sorumluluklarını da tabii ki çok seviyorum. Tabii ki biz de katıldık bir Beşiktaşlı olarak sosyal sorumluluk projelerine. O yüzden çok mutluyum, çok gururluyum. Aynı zamanda çok gururluyum. Beşiktaşlı olmaktan da çok mutluyum.